Biz milletin diliyle konuşuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan bekliyoruz. Bu çağ atladık ama bizi bu %98 ilaç kullandırmaya iten bu başta mısır şurubu, Çin tuzu, emilgatörler olmakla unumuzu, domatesimizin biz aslına döndürmesini, Nuh'un gemisinden gıdaları istiyoruz bu ülkede. Bu insanımızı kurtaramamın da kanunlarını acilen çıkarmalıyız dedi. Bu ülkenin kurtuluşu bu. Sen bunu yapamadığın zaman biz korona gelmiş. Ya bu SARS yok muydu? Mars vardı, kuş vardı, domuz vardı. Tekrarı azsen velev ki 180 korona geldi. Şimdi daha dedim ya zor olanı gelecek. Bu korona işte bunları yakalıyor. Bu gazlı içeceği, işte bu trans yağları, yeni bu pasları, cipsileri, mısır şurubundan yapılmış. İşte bize bu kolayı içirirken bunun içinde kamin kenesinin olduğunu, gazlı içeceği, alkol olduğunu, içindeki kullanılan şekerin mısır şurubu olup bundan dolayı çocukların obez olduğu ve dair bir çalıştırma yaptırmayan bilim adamlarına kınıyorum. Hasta olursun <laughs> demiş sen margarin ye. Ve hiçbir bilim adamı yahu hiç bu ülkede öldü gitti değil mi? Buna sormayacak mı Allah? Sen bu tereyağını kaldırırken niye sustun kardeşim sen bu haksızlık karşısında? Sen nasıl her gün 20 kere hacca gittin, umreye gittin de Allah'ın ilk emri olan oku okut, dinle dinlet, kainat kitabını araştır. Haksızlık karşısında görmedim, duymadım, işitmedim deme. Onlar gafillerin ta kendileridir. Onlar hayvanlardan daha da aşağıdır diyen Allah'ın Araf suresi. Sen bu ilahiyat, İslam Enstitüsü, tıp, kimyager bunu sormayacak mı Allah? Helalle haram ayırt edilmiyor. Mesela bu çok çok önemli. Artı bir de şeytan artık sağdan yanaşıyor. Yani bu ülkede dediler ki Fransızca öğrenin, İngilizce öğrenin, Almanca öğrenin ama Farsça, Türkçe, Arapçanın da ihtiva ettiği yüzyıllardır kullanılan Osmanlıcayı reddettik. Keşke bu da konulsaydı da o dört dilin yanında bu insanlar bugün mezar taşlarını bari okuyabilseydi, İbn Sina'nın Fıkh Tıbbını okuyabilseydi, efendime söyleyeyim İmam-ı Gazali'nin devlet idare yönetimini okuyabilseydi, Tabib İbn Şerif'in, Yadigar'ın tıpla ilgili fıkh-ı sıhhiye, sıhhiyenin fıkhıyla ilgili konuları bugün tıp fakültelerimize koyabilseydik, bugün çok daha güzel bu korona diye karanlık bulutla dünyayı karartmaya çalışan o şeytan aklına karşı mücadelemiz daha güçlü olurdu Serdar Bey. 4 şişe siyah kola, 3 şişe sarı kola alıp pas cips çocuğuma aman evde ağlarsa cips vereyim diyen bir toplumla Çin toplumunu karşılaşmak abestir.
Tıbbı Nebevi ile ilgili yazılmış maalesef bugün Türkiye'deki işte 200 bin tıp hekimi ve 200 üniversitede bir tane Türkiye kaynaklı bir esere rastlayamıyoruz. Bu tıpla ilgili sağlıklı düşün, sağlıklı beslen, sağlıklı yaşa ile ilgili ayet ve hadislerini bilip bunlar üzerine bir üniversite kurmadıysan yazıklar olsun sana. Sokağa çıkma yasağı ilan edildiğinde hemen 2 dakikada koşup 15 dakikada 4 tane ekmek ki bir insan bir dilim ekmekten fazla yedi mi bağışıklığı düşer, koronaya teslim olur işte göründüğü gibi yani. Hiçbir televizyonda uzmanlar çıkıp da korona böyle şu kadar öldü, bu kadar kurtuldu, bu kadar bir pandemi, bir panik, bir korku imparatorluğu yok. Yere değdiği zaman secdeye alnınızla burnunuz şu anda yani iki ayak yere değdi, iki diz 4, elleri vurduk 6, sizin Allah'a en yakın anınız secde anınızdır deyip burnu değdi mi şak diyor, bakın burada beyne taze bir kan açıyor bakın.
Şeytan. Hocam Ramazan bu konuda çok soru geliyor. Şimdi tamam bu işler hani Ramazan'da bu Ramazan'a kadar düzelecek değil. Ramazan'da düzelecek değil. Hocam pratik tavsiyelerde bulunabilir mi? Yani bu Ramazan'da biraz daha fazla farklı bir Ramazan, evlerde olacağız. Dolayısıyla beslenme de belki ona göre ayarlanmalı diye düşünüyorum ama ne yapmak lazım?
Evet.
Nasıl beslenmek lazım bu Ramazan'da? Özel bir şeyler yapmak lazım mı?
Valla Serdar Bey hakikaten şimdi Ramazan'ı Allah oruç tut sıhhat bul demiş. Ama ben son 3 yılın istatistiklerini tuttum bir yönüyle. Hastalıkları çıkarttırdım. Her Ramazan diğer aylara göre ortalama söylüyorum. %20 ile 26 Ramazan sonrasındaki 3 ayda ve Ramazan dahil. Bak 3 ayda hastalıklar %25 ortalama artıyor Ramazan'da. Düşünebiliyor musunuz?
Bir dakika, Ramazan'da hastalıklar artıyor.
Resmi istatistik artıyor.
Ramazan'da artıyor.
Yani Ramazan ayı ondan sonraki 2 ay içinde yapılan istatistiklerde hastalıklar hani oruç tut sıhhat bulduruyor ya, aç kal çok önemli.
Evet.
Bak ben detoks kitabı yazdım. Kozmik detoks.
Evet.
Bunun bir iki dakikada buna değinelim. Çok önemli. Bu aç kalmak. Ama bizde Ramazan'da tam tersi oluyor. Millet iyileşeceğine o yediği makarnalarla, şimdi evlerde herkes makarna stokladı.
Evet, makarna.
Şu an siz Verilen yardımlarda ne veriliyor biliyor musunuz? Hiç araştırdınız mı? Hangi gazeteci bunu araştırabilir, yazabilir? Var mı o cesaret? Ne veriliyordur?
Yazayım hocam. Siz söyleyin, bir dahaki yazıda yazayım yani.
Bakın bir gün bir aç şeye, Kızılay'ın şeyine bak veya işte Ali yardımı, Veli yardımı, bir makarna birincisi. Yani şimdi adam 60 yaşında evde, bu adam pirinç yememeli, kabuğu kepeği rüşeymi alınmış posa. Hazır tatlı yememeli. Hepsinin içinde birer tane hazır o mısır şurubundan yapılmış, yeni bozulmuş, onlardan yapılmış hazır tatlılar var. Ben gördüğüm için diyorum. Bak.
Evet.
Makarnalar var. Bir de o beyaz pirinçler var işin içinde. Bir de ne var biliyor musunuz? Yağlar var. Şimdi <laughs> yani acı üzerine acı. Acı üzerine acı.
Vah vah.
Ben bunu da söylemek istiyorum. Onun için <coughs>
Tamam, ne yapalım hocam? Yani kendi imkanlarımızla sağlıklı bir beslenme bize şeyi hazırlayın hocam.
bir kere bir söylüyorum. Ramazan'da nasıl beslenelim? Ben bir diyet kitabı yazan, şifalı yemekler kitabını yazarı olaraktan, bizim biliyorsun Bolu Kastamonu aşçılar, ben 400 yemeği ezbere yaparım.
Evet.
Kamplarda da bütün yemeklerimi, özel sebze yemeklerimi baş aşçılar şaşırır. Kesinlikle bir kere madem ki Ramazan Allah için oruç tutuyoruz, bir kere yediğimiz şey helal olmalı. Bak bu çok önemli. Bunu hiç kimse söylemeyecek. Bak televizyonlara.
Evet.
Helal mi haram mı? Hocam nasıl? Ya ekmeği yedin şüpheli, mayası vesaire. Diğer yediğin peynirleri saymıyorum hani. Acaba mayasında ne var? Domuz mu? Bir kere bakacaksın kardeşim. Devletten bekleme her şeyi. Bu devleti de seçen sensin yukarıda. Ben kadınlarımızın bu işi düzelteceğine kanaatliyim. Bu benim söylediklerimi hanımlar gidip marketlerde dayatırlarsa o adam helal peynir, helal et, helal un, kabuğu kepeği alınmamış pirinç, buğday getirecektir. Kristal tuzu getirecektir. Misvaklı macunu o eczacı getirecektir. İstesin. Demek ki birinci kural helal harama dikkat edeceğiz. Madem oruç tutuyoruz ya, Bismillah diyoruz ya. İki, bir kere Allah niye bize orucu tutun demiş 30 gün? Çünkü hazım 4 saattir. Taam üzerine taam yemeyin diyen bir dinimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İbn Sina'dan pek çok batılı düşünürler ittifak ettiği şey 5 saatten önce, 4'tür de ben 5 diyorum, yemek yenmez. Çünkü bir insan yemeği yedi mi metabolizma 4 saat içinde bunu, o da normal çalışıyorsa hazmediyor, kalın bağırsaktan ve böbrekten atma noktasına getiriyor.
Ama bu metabolizması olan ben yani yüzde belki hadi 73'te 1 olsun diyorum. O da bizim kamplarımıza gelenler diyorum. Bağırsak temizliği, karaciğer temizliği, lavman yapanlar. Çünkü atamazsan ne oluyor biliyor musun? Üstüne tekrar yersen. Hocam derdi ki oğlum gaytanı tekrar yersin derdi. Hani birinciden aldın biraz vitamini atacaksın ya. Atamıyorsun, duruyor. Duruyor. Tekrar o bağırsaklarda ya. Tekrar onun içinden ayıklıyor. Atamıyorsun yine. Adam 3 gün dışarı çıkmamış ya. Makasla alıyor içeriden. Kaşıkla çıkarılan insanlar biliyorum ben. Yanlış beslenme. Ve bu katkılar tabii emülgatörler, çin tuzları, gazlı içecekler, bunların hepsi kabız yapar adam. Bedenin suyunu emer. Bunlar solucanları, tenyaları, trişinosları besler. O besledikçe suyunu emer, katısı kalır orada. Dolayısıyla işte senin cildin, gözün görmüyor, saçın dökülüyor, halsizsin, cinsel içgüdün yok. Niye? Affedersin, tezek yiyen adamın içgüdüsü olur mu? Çünkü olmaz. Allah domuzu haram kılarken pisliğini yediği için haram kılmış bir tanesi. Domuz pisliğini yiyince cinsel içgüdü oluşturmuyor. Sen de pisliğini yedikçe erkekliğin olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Saçın dökülüyor. Halsiz, mutsuz, kalp damar, pis pis terlemeler, kokular. Gidiyorsun uydu kanallarında benim de ismim, resmim satılıyor, yayınlıyor. Ses benim ama altından performans hapı diyor. Alıyorsun, içindeki kimyasalı alınca da kalp krizi geçiriyorsun. Bunu da bu ara söyleyelim. Hepsi yalandır. Kesinlikle kullanmasınlar. Dolayısıyla 5 saat
Ya gördüm onu. Ahmet Maranki diyor, alttan bir şeyler geçiyor falan. Dedim Allah Allah bu ne iştir falan dedim.
ses benim, görüntü benim ama o el çabukluğuyla altta ya adama diyorum ki Maranki yazıyor mu diyorum aldığın üründe. Yo. Diyorum niye beni arıyorsun? <laughs> Bu devletin, bu kanunların çivisi çıkmış. Geliyoruz Ramazan'ın şeyine, çok önemli.
Evet.
Demek ki şimdi ne oluyor? Oruç niye bak farz? Ben perde arkasını söylüyorum. Bana göre Allah orucu 4 saatte bir şimdi yedik gitmedi. O böcekler şey bekliyor. Virüsler, bakteriler, parazitler gıda bekliyor. Gelmezse ne yapıyor biliyor musun? İçeride ne varsa o büyükler, teşbih yapıyorum, küçükleri yiyor. Yenisi gelmiyor ya. O 4 saatte de diyelim ki 3 numaralı, biri 1 numara, 2 3 numara, 3 numara büyük gelmeyince 2 numara yiyor açlığı için.
Tamam mı? Yine gelmedi. Sabah şimdi 6'da kalktık. 11'de acıktı. 2 numaraları yedi hepsi. Bir de 4 saat geçiriyoruz arkadan. Tamam mı? 7, 7, 7. Onun da dışkısı gazı çıktı. Affedersin işte sidiği çıktı.
Evet.
Tezeyi çıktı falan. Şimdi yine gelmedi. Saat 3'te yine yemiyoruz. Yemeyince bu sefer o 2 numara 1 numara yiyor. Dolayısıyla akşama kadar bedende Allah'ın vazifeli yaratıkları temizlik yapıyor.
Hmm.
Büyükler küçükleri yiyerek oradaki mikroorganizmaları, mikroplar birbirini yiyerek büyük bir temizlik yapıyor. İşte biz onun için Ramazan'da rahatlıyoruz. Allah belki de bir ihtimal bunun için bunu yapıyor. Tabii sadece bu değil. Yani 4 kere bedeni, 4 kere 16 saat aç kalıyoruz ortalama. Hani 8-16 diyorlar ya, şimdi uydurdular bir şey, 16 saat aç kal. İşte sebebi bu, bedendeki bunları yemek. Buna gerek yok ki, sen orucu tut, zaten bu olacak. Ama akşam da sabahleyin yumurtaya alerjiniz yoksa yürüyen tavuğun yumurtasını yiyebilirsin. Bir, bakın 2 yumurta yiyebilirsin.
Evet.
Bir tane siyez ekmeği evinde yap unuyla. İçine fındık, fıstık koy, üzüm koy, çekirdek koy. Bunu yiyebilirsin. Artı tereyağı sürüp yiyebilirsin. Ve mutlaka o rokodan, tereden, salatalıklardan yapılmış dereotundan, maruldan, turptan, bakın havuçtan yapılmış bol bir sebze salatasıyla bir de yeşil çayını, bir de alkali su içiyorsun. Nedir alkali su? 1 litre suya bikarbonat koyup içine azıcık su koyduğunda 9, 10, 11 alkali su içersin. Kilona göre de 1 kiloya 30 miligram, yani 60 kiloysan yaklaşık 1,8 litrede suyunu içeceksin. Vesselam. Birinci gün bu. İkinci gün yumurta yeme, peynir ye mesela.
Evet.
Mesela peynir ye. Üçüncü gün yine bunu değiştir ama sebzelerini ihmal etme diye. Dördüncü gün güzel bir ıspanaklı sote yap vesaire. Akşamları da önce bir çorba. Bak önce bir sebze çorbası ama. Bakın sebze. Evde ne kadar sebze var hepsini karıştır. Güzelce yakmadan suyun içine koy, haşla. Yağını sonra koy. Kristal tuzunu at içine. Bunu ye. Ondan sonra da bir gün kuzu ye bulabilirsen. Bir gün yürüyen tavuk ye. Erkekler erkek yesin, horoz yesin. Üçüncü gün atıyorum bir hamur işi ye. Yani güzel bir siyezden yapılmış güzel bir börek yapabilirsin. Ha, bir dilim ye. Efendim tatlı. Tatlıları Yemek öncesi yiyeceksin Serdar Bey. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız bunu şiar edindi. Sağ olsun, önemli şeylerden biri. Çünkü açlığın sebebi kan şekerinin düşmesidir diyor doktorlar.
Evet.
Onun için ben yemekten önce, iftardan önce bir kaşık bal veya bir hurma yemelerini öneriyorum. Hemen bir meyveli çay içsinler, ballı. Artı tatlıyı da sütlü tatlı önermiyorum.
Evet.
Ama kabak tatlısı bir, ayva tatlısı, armut tatlısı, elma tatlısı, efendime söyleyeyim işte kayısı tatlısı, incir tatlısı gibi her gün değişik bir tatlıyı, üstüne tahin, bol kalsiyum, bak süte göre 10 kat fazla kalsiyum olan gerçek tahini bulsun, koysun, yanına da azıcık pekmezi katsın. Zaten onu yediği için önceden karnı doymuş gibi olacak. Hiç yemek yemeyecek. Ama sen karnını doldurup da en sonunda da tatlıyı yersen, işte o zaman orucun sırrından uzaklaşmış, yine o gün tansiyon hapını, şeker hapını almak zorunda kalırsın. Elmas Hanım da hemen oradan uzattı. Bir gün diyor kereviz yapsınlar diyor, çorbasını kullansınlar diyor. Bilhassa kereviz ve enginar lifli gıda olduğu için pırasa, kereviz, pazı, havuç, turp, brokoli, bunlar bağırsaklardaki peristaltik hareketleri dağıtacak. A'dan U'ya kadar bütün vitamin mineralleri alacak. Hiç hastalanmadan yaşayacaklardır. İşte böyle bir orucu Allah emrediyor diye düşünüyorum. Bu oruç şifadır. Bunun dışındakiler de cefadır diye söylemek istiyorum.
Hocam bu geleneksel hani Ramazan'da reçeller, meçeller falan hem sahurda hem de iftarda vesaire bunlardan mı kaçınacak mıyız? Ne?
Bakın evde yapılmış, normal şekerden yapılmış mesela kuşburnu. Tatlı olarak kuşburnu marmelatı kullanabilirler. Tabii çilek reçeli, işte limon rendelenmiş. Mesela ben şimdi kullanıyorum, yaptım bunu. Limon müthişimi C vitamini koronaya, bu gribal enfeksiyonlara nerede var? Limonun kabuğunda var. Rendele, rendele, rendele bunu. Hay bir tane normal, bir tane de şeker pancarı al bizim pazardan 1 lira. Koy bunun içine, kaynat bunu güzelce bir mikserden geçir, kaynat. Dünyanın en güçlü şekerli ama hiçbir zararı olmayan yoğun C vitamini. Tatlandırmasını kuşburnuyla yap, çok ucuz. Ben bunların hepsini ürettim insanlık için ve tahin kesinlikle bu diz kapakları, kalsiyum eksikliği, menopoza giren hanımlarda öneriyorum. Zeytinleri kesinlikle kimyasal kullanmasınlar. Çekirdekleriyle yesinler. Tabii organik zeytin almaya çalışsınlar. Gerekirse zeytin ezmesi kullansınlar diye söylemek istiyorum. Ekmeklerini de 1 kilo un alsınlar.
İlla yiyecekse ki ya bir kilo un 10-15 lira. Alsın bir aylık şeyi çıkar. İçine üzüm çekirdeği tozu, ceviz kır, fındık kır, bak üzüm çekirdeği tozu 10-15 gün bozulmadan durur. Bir de siyezden bulgurunu yap, makarna, pirinç yeme. Tamam bak, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hayat. Bunlar mümkündür diye söylemek istiyorum. Tahıl yesinler. Mesela bir gün mercimek torbası, yeşil mercimek, bir gün sarı, bir gün buğday eriştesinden çorba yapsınlar. Bir gün irmikten yapsınlar. Mesela çocuklara da böyle mamalarında, genç çocuklara mesela annelerin beslenmesinde çok önemli. Bu vejeteryanların beslendiği gibi değil ama bu içinde C vitamini, vitamin, mineral, krom, bakır, demirin yoğun olduğunu yeşil klorofilli tam mevsimindeyiz, yesinler diye söylemek istiyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Gerçekten şu ana kadar söylediklerinizde sıra dışı. Gerçekten sıra dışı. Zaten kapitalizm insanları belli yerde toplayıp o şekilde yönetmek istiyor ama siz buradan çıkartmak istiyorsunuz. Bir de Ramazan'la ilgili tavsiyeleriniz için de teşekkür ediyorum. Önceki röportaj için de ve bu röportaj için de inşallah Ramazan'ın ortalarına doğru zateninizi ben yine bir rahatsız etmek isterim hocam.
Evet, şöyle hani insanlar Maranki reklam yapıyor demesin ama siz program başında demiştiniz sonunda ürünleri şey yapın diye. Ben bütün hayatımda kendi yediğim bütün gıdaları ürettim Serdar Bey. Gördün sen bunları. Ve şu anda da organik tarım yapıyorum. Uluslararası sertifikalı. Şurada konuştuğumun her şeyini ürettim. Bakın, üreten insanı sırtında taşıyacaksın. Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya, bu ülkeye bir ağaç dikin diyor. Ben 755 tane inovatif katma değerli ürün ürettim. Hasetinden çekemiyorlar. Şimdi sana da yazacaklar. Hani dedin ya %10-15 haset adamın bir tane dikili ağacı yok, bir kitabı yok, kitapsız. Göbeğini kaşıyor, hakaret ediyor. Bunlar da olsun, günahımızı kimler alacak? Alacak birileri lazım. Enerji bilimine göre <laughs> kötü düşünenler bizim enerjimizi alıyor, seviniyoruz. İkincisi, bize ulaşsınlar 0212 533 0133'ten bu ürünlerimizle ilgili, sağlıklı yaşam kültürüyle ilgili kimyager, biyolog, doktor asistanlarımızdan sağlıklı bilgi alsınlar. Şimdi biz tuz diyoruz ama hangi tuz? İşte peynir diyoruz ama orada anlatacak size salamura olmuş, şöyle olmuş, buralara sınmıyor bu.
Efendim benim çocuğum mama yemesin ama hazır mama ne yesin? İrmiğin içine ne koysun? Ne kadar? Şimdi biz keneviri ürettik bu ülkede. Ama keneviri direkt yağ olarak yemek doğru mu? Şimdi altın gümüş suyunu ürettik, mikrop öldürücü. Şimdi herkes soruyor hocam tamam bu gümüş suyu mikrop öldürücü, dünyanın en güçlü. Nasıl? İçeceğiz. Hangisini içeceksin? Gümüş suyunu şimdi almış herkes evinde jelini yapıyor. Meyan kökü işte kekik, nane, okaliptüs yağını koyuyor. O tutucu tutuyor. Eline sürüyorsun. Sana ondan bir göndereyim bir gör insanlık için. 6 saat elini eldiven gibi kaplıyor. Eline 5 saat sonra yıkıyorsun, eldiven gibi elinden çıkıyor işte. Gümüş ve meyan kökünün mucizesi. Şimdi geleneksel Çin tıbbı bunu kullanıyor. Amerika'da, Avrupa'da bu kullanılıyor. Meyan kökü bağlayıcı, dünyanın en güçlü şekeridir. Meyan kökü de dediğimiz ne biliyor musun? Git Kastamonu'nun bütün dağlarında yoncaya benzer. Küçük küçük. Bahçende bile var onun kökü. Onu büyütüyorlar. Büyük sap oluyor. Atıyorsun işte gazlı içeceklere katıyorlar. Şimdi demek istediğim ama bunu bilmiyor ki. Bilmiyorlardı. Bilselerdi yapmazlardı. Bizim de vazifemiz bunları sizin gibi duayen gazetecilerle konuşabildiğimiz yerlerde konuşuyoruz. Şimdi son birkaç gündür şey arttı Serdar Bey.
Evet.
Bütün kanallar Maranki hocam ya diyorum ne oldu sizin duayenler? Hocam o sezon bitti diyor artık. Şimdi bağışıklık arttırma dönemi diyor. Yani hep siparişe göre işler yapılmasın. Allah'ın Kur'an'ı, Resulullah'ın sünneti haksızlık karşısında susmadan insanlığa faydalı işler yapan insanlardan olmayı Rabbim bize nasip etsin. Ben bunun için varım.
Amin.
Ürünlerimiz Avrupa'da da var. Demin biliyorsun senle konuşurken adam Amerika'dan arıyor. Diyor ki Serdar Bey'in diyor videosunu <laughs> izledim diyor, sizi arıyorum diyor.
Evet.
Önemli, buradan Adem hocama da çok büyük bir alimdir. Selam söylüyoruz. Yani izleniyoruz. Avrupa'da da şubelerimiz var. Frankfurt'ta ahmetmaranki.de'ye ulaşsınlar. Bütün Avrupa devletlerine. Türkiye'de bizim kıymetimiz biraz ama Allah bilsin. Allah var, gam yok. Bizim işimiz onu razı etmek. Bu söylediklerimizde onun için ölüp gideceğiz, hesabı verecek gibi. Benim tavsiyem herkes bu Ramazan'da bir tövbe etsin. Ben buradan bütün insanlara hakkımı helal ediyorum. Hepsine. Bak kanalında şahit oluyorsun. Zerrat etrafımızdaki 3,5 10 üzeri 6 auramızı oluşturan Allah'ın vazifeli yaratıkları da şahit. Ben hakkımı helal ediyorum. Onlar da helal etsinler diyorum. Huzuruna günahsız olarak gelelim. Biz kabrin arkası için çalışıyoruz. Ebedi saadet orada. Burada virüs var, kaza var, chemtrail var, sıkıntı var. Yarın parazit gelecek. La rahatte fit dünya. Bu dünya rahat yeri değil. Biz bunun idrakindeyiz. Onun için 60 küsur yaşımızda böyle hiddetle benim imanım yanıyor.
Benim imanım gitmiş, karıma, kızıma, çocuğuma musallat oluyor. Ruhunu yok ediyor, cismini yok ediyor. Benim heyecanım bundan Serdar Bey. Yoksa ben de oturup böyle Serdar Bey iyi günler, nasılsınız? Tabii olur. Böyle ruhsuz yazılarla, kişilerle işimiz yok. Biz kızıl elmamız var. Bu kızıl elmamız için mücadele ediyoruz. Atalarımızın o düşen geleneksel metotlarını ayağa kaldıracağız. Ömrümüz yettikçe de insanımızla paylaşmaya devam edeceğiz. Sizin en hayırlınız insanlara en faydalı işler göreninizdir hükmünce.
Sayın Ahmet Maranki, stratejik araştırmalar uzmanı Sayın Ahmet Maranki ile bir yayın daha yaptık YouTube kanalımızda. Kendisine çok teşekkür ediyoruz katkıları için. Ve bir başka videomuzda, bir başka yayınımızda buluşmayı diliyorum. Hem Sayın Ahmet Maranki'ye hem de bütün izleyenlerimizin Ramazanlarını tebrik ediyorum. Ve mutlu ve huzurlu bir şekilde Ramazan bayramını çıkmayı da Cenab-ı Allah'ın nasip etmesini diliyorum. Hayırlı günler hocam.
Teşekkür ediyorum Serdar Bey. Görüşmek üzere. Ben teşekkür
Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.